Merhaba sevgili arkadaşlar. Türk Dili 1 dersimizin 3. haftasına hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizde ses bilgisi ile ilgili temel kavramları, Türkçedeki sesleri ve bu seslerin özelliklerini, ses olaylarını ve parçalar üstü ses birimlerini öğrenmek üzere buluştuk. Konuşma seslerini, özellikleri, türleri, sözcüklerdeki sıralanışları, görevleri ve uğradıkları değişmeler açısından araştıran, sınıflandıran ve herhangi bir kurama dayalı olmayan, genellikle fiziksel yönleri ağır basan dil bilgisi dalına ses bilgisi denir. Ses bilgisi fonetik olarak da adlandırılır. Ses bilimi, ses bilgisinden farklı olarak bir dilin ses dizgesinin bütününün adıdır. Ses biliminin çalışma alanı çeşitli dillerdeki seslerin nasıl meydana getirildiğini, ne gibi nitelikler taşıdığını, dinleyenin bu sesleri alışını değerlendirmektir. Burada Türkçedeki sesler ve yazıdaki karşılığı olan harfler çeşitli yönleriyle ele alınacaktır. Ses bilgisi ile ilgili temel kavramlara bakacak olursak, ses, üretim, iletim, algılama ve değerlendirmeden ibaret 4 ana aşamalı bir sürecin ürünüdür ses. Konuşmaya yarayan seslere de konuşma sesleri adını vermekteyiz. Konuşma sesleri ses yolu adı verilen akciğerlerden başlayıp burunda ve dudaklarda sona eren bir düzenek tarafından üretilmektedir. Harf ise seslerin yazıdaki karşılığıdır. Harfler seslerin yazıdaki karşılığıdır. Bir dildeki sesleri karşılayan işaretlerin belirli bir sırada meydana getirdiği harfler topluluğuna ise alfabe denir. Sescil, yani söyleyişle yazılışın mümkün olduğunca birbirine yakın olması ilkesini esas alan Türk alfabesi 29 harf 2 ayırıcı işaretten oluşur. Bağımsız olarak kullanılan ayırıcı işaretler halk arasında şapka olarak bilinen düzeltme işareti ve de kesme işaretidir. Bildiğiniz üzere 1928 yılında harf devrimi ile kabul edilen ve 1929'da resmen uygulanmaya başlayan yeni Türk alfabesinde Latin alfabesinin temel harfleri alınmış, ayrıca bu temel harflerde bazı değişiklikler gerçekleştirilerek yeni harfler yapılmıştır. Türk alfabesi ses yazı karşılıklığı ilkesini esas alır. Sesler kısaca iki sözcüğü ayırt eden en küçük birim, yazı ise yazım sistemindeki en küçük birimdir. Türk alfabesinde yer alan harflerin her biri genel olarak tek ses değerini gösterir. Dil ile ilgili bilimsel çalışmalarda kullanılmak üzere 1928'de yasayla kabul edilen ölçünlü Türk alfabesinden ayrı, bu alfabedeki harflerin ayırıcı işaretlerle genişletilmiş bir gayri resmi çeviri yazı alfabesi vardır. Seslerin gerçek değerini göstermek üzere kullanılan özel işaretler taşıyan alfabeye de transkripsiyon alfabesi denilmektedir.
Türkçedeki seslere bakacak olursak, konuşma seslerini çok genel olarak ünlüler ve ünsüzler olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Ünlülere bakacak olursak, oluşumları sırasında belirli bir engele takılmadan, zorluğa uğramadan çıkan seslere ünlü sesleri adı verilir. Türkçe'de bildiğiniz gibi 8 ünlü vardır. Bunlar A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü'dür. Ünlüleri sınıflandırırken nelere dikkat ederiz? Ünlüleri oluştukları yere, dilin veya çenenin yüksekliğine, dudakların durumuna göre sınıflandırabiliriz. Ünlüler akciğerden gelen havanın ses tellerinin titreştirmesiyle ilk özelliklerini kazandıktan sonra herhangi bir engelle karşılaşmadan ağız boşluğuna gelir ve burada hiçbir nokta ile temas etmeden dilin alt ve üst çenenin yüksekliğine, dudakların düz ya da yuvarlak oluşuna göre oluşur. Ünlüleri sınıflandırırken artlık, önlük, darlık, genişlik, düzlük, yuvarlaklık gibi esasları göz önünde bulundururuz. Artlık, önlük sınıflandırmasında ağız boşluğunun ön ve art bölümleriyle ilgili karşıtlık A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü ayrımlarını belirler. Dilin ön tarafının tümsekleşmesiyle ağzın arka bölgesinde art ünlüler yani A, I, O, U, dilin arka tarafının tümsekleşmesiyle de ağız boşluğunun ön tarafındaki ön ünlüler E, İ, Ö, Ü oluşur. Düzlük, yuvarlaklık sınıflandırmasına bakacak olursak, dudakların düzleştiği ya da yuvarlaklaştığı düz yuvarlak karşıtlığı ünlülerin bu ayrımını belirler. Dudakların yuvarlaklaşması durumunda yuvarlak ünlüler O, U, Ö, Ü, düzleşmesi durumunda ise düz ünlüler A, E, I ve İ'dir. Darlık, genişlik konusuna bakacak olursak, alt çenenin üst çeneye yaklaştığı veya üst çeneden uzaklaşmasına bağlı dar geniş karşıtlığı ile ünlülerin ayrımını bu şekilde belirleyebiliriz. Alt çene ve üst çenenin birbirinden uzaklaşmasıyla ağız boşluğu genişler. Dolayısıyla geniş ünlüler yani A, E, O, Ö ortaya çıkar. Alt çene ile üst çenenin birbirine yaklaşmasıyla ağız boşluğu daralır ve dar ünlüler I, İ, U, Ü oluşur sevgili arkadaşlar.
Ünsüzlere bakacak olursak, ünsüzler oluşumları sırasında bir engele takılarak sedalarını sürtünme ya da çarpmadan alan seslerdir. Ölçümlü Türkçenin harf olarak gösterilen ünsüzlerinin sayısı 21'dir. Ünsüzlerin sınıflandırılmasına bakalım. Türkçenin ünsüzleri genel olarak oluşum yerlerine göre, ötümlü, ötümsüz olmalarına göre, sürekli, süreksiz olmalarına göre ve ağız geniz ünsüzü olmalarına göre 4 sınıfta sınıflandırılır. Oluşum yerlerine göre ünsüzlere şöylece bir göz atalım. Oluşum noktası ünsüzün boğumlandığı hava akımının engele takıldığı yerdir. Yani alt ve üst dudakların birbirine temas ettiği noktada çift dudak ünsüzleri oluşur. Bunlar B, P ve M'dir. Dikkat ederseniz bu harfleri söylerken çift dudak, yani hem alt hem üst dudaklar işlevdedir. Üst dişler ile alt dudağın birbirine temas ettiği noktada ise diş dudak ünsüzleri oluşur. F, V sesleri gibi. Ön üst dişlerin arkasında diş ünsüzleri vardır. D, N, S, T, Z ünsüzleri gibi. Ön üst dişlerin hemen üstünde diş eti ile ön damağın birleştiği yerde C, Ç, J, Ş ünsüzleri oluşur. Ön damak ünsüzleri olan G, K, L, R ön damakta, arka damak ünsüzleri olan G, K, L, yumuşak G ise art damakta oluşur. Gırtlakta oluşan tek ünsüz ise H'dir. Bunları tekrar ettiğimde zaten her birisinin nasıl çıktığını görmüş olacaksınız. Titreşimli ve titreşimsiz olmalarına göre ünsüzlere bakacak olursak. Ciğerden gelen hava akımının ses tellerine çarpması durumunda titreşerek şiddetini kısmen yitirir. Bu sesler titreşimli ünsüzlerdir. Ciğerden gelen hava akımının ses tellerini titreştirmemesi durumunda da titreşimsiz ünsüzler oluşur. Titreşimli ünlüler B, C, D, G, J, L, M, N, R, V, Y, Z'dir. Titreşimsiz ünlüler ise Ç, F, H, K, P, S, Ş ve T'dir. Sürekli süreksiz olmalarına göre ünsüzler. Ünsüzler çakaklarında oluşurken hava akımı kesintili biçimde veya sızarak çıkar. Örneğin T sesinin oluşumunda hava akımı kesintilidir. Ancak küçük bir patlama işitilir. S sesi oluşurken ise hava akımı kesintili değil, sızma şeklindedir. Bu nedenle hava akımının kesintili olduğu ünsüzlere süreksiz ünsüzler, Hava akımının sızdığı ünsüzlere ise sürekli ünsüzler adı verilir. Bu durumda sürekli ünsüzler F, H, J, L, M, N, R, S, Ş, V, Y, Z'dir. Süreksiz ünsüzler ise B, C, Ç, D, G, K, P ve T'dir. Türkçenin ses özellikleriyle ilgili herhangi bir dilde sözcükleri oluşturan seslerin bir araya gelme koşulları aşağı yukarı bellidir. Türkçe ses bilgisinin temel ilkelerinden hareketle bazı ölçütler belirlenmiştir ve bu ölçütler sevgili arkadaşlar, bu ölçütler çerçevesinde herhangi bir metinde yer alan sözcüklerin büyük bir bölümünün köken açısından Türkçe olup olmadığını kestirmek mümkündür. Türkçe kökenli sözcüklerde bulunmayan bazı ünsüz harfler vardır. Türkçe kökenli sözlerde J harfi bulunmaz. Söz başında Türkçe'de C, F, yumuşak G, H, J, L, M, N, N, P, R, Ş, V, Z ünsüzleri bulunmaz. Türkçe kökenli sözcüklerde bulunan C, F, yumuşak G, H, V ikincil ünsüzlerdir. Türkçe kelimelerde sözcük sonunda B, C, D ve G ünsüzleri bulunmaz. Ses uyumlarına bakacak olursak, Türkçe kökenli sözlerde ünlüler arasında, ünsüzler arasında ve ünlülerle ünsüzler arasında olmak üzere 3 ana ses uyumu vardır. Özellikle ünlü uyumu Türkçenin tipik özellikleri arasında yer alır. Türkçenin ünlüleriyle ilgili vurgulanması gereken konuların başında artlık, önlük yani kalınlık ve incelik ve düzlük, yuvarlaklık uyumu gelir. Türkçe kökenli sözlerde artlık, önlük uyumu vardır. Kök hecedeki ünlünün niteliği sonraki hecelerdeki ünlünün art ya da ön olmasını belirler. Örneğin bölgelerimizden ve başkanlarımızdan örneklerinin ilkinde sözcük kökündeki ünlü ön, ö olduğu için sonraki hecelerdeki ünlülerin tamamı da öncül ünlülerdir. İkinci sözcükte başkanlarımızdan örneğindeki sözcükte ise ilk kelime art ünlü olduğu için a olduğu için köke gelen bütün eklerin ünlüleri de arttır. Türkçe kökenli sözlerde dudak uyumu vardır. Ölçümlü Türkçe'de dudak uyumu veya düzlük yuvarlaklık uyumu adı verilen uyuma göre düz ünlülerden sonra ancak düz ünlüler, yuvarlak ünlülerden sonra dar yuvarlak veya düz geniş ünlüler gelebilir.
Yani bir hecede A, I'dan sonra yine A, I, E, I'den sonra E, I, O, U'dan sonra A, U, Ö, Ü'den sonra yine E, Ü gelmesi gerekir. Türkçe kökenli sözlerde ünsüz uyumu da vardır. Ötümsüz ünlülerle biten sözcüklere ötümlü ünsüzlerle başlayan bir ek geldiğinde ekin ünsüzü ötümsüz karşılığı varsa eğer ötümsüzleşir. Yani tüp kelimesine tüpçü yapmak istediğimizde c, c yapım ekini eklediğimizde tüpçü değil tüpçü olur. Sabah örneğinde olduğu gibi sabah, sabahtan demek istediğimizde gelen ek dan den eki tan haline dönüşür. Ünlülerle ilgili ses özelliklerine bakacak olursak, birinci heceden sonra o, ö ünlüleri bulunan sözcükler Türkçe'de yabancı kökenlidir. Kolon gibi, kontör gibi, moloz gibi. Türkçe kökenli sözlerde istisnai birkaç sözcüğün dışında birincil uzun ünlü bulunmaz. Aynı ya da farklı hecelerde iki ünlü yan yana gelmez. Koordinasyonda olduğu gibi, mozaik ya da reel örneklerinde olduğu gibi bu örnekler yabancı olduğunu gösterir kelimelerin. Türkçe'de ikiz veya üçüz ünlü yoktur. Ünsüzlerle ilgili diğer ses özelliklerine bakacak olursak, Türkçe'de iki ünsüz hatta üç ünsüz yan yana gelebilir. Türk kelimesinde olduğu gibi R ve K iki ünsüz yan yana gelmiştir. Alt, ölç örneklerinde olduğu gibi. Türkçe derken de üç ünsüz yan yana gelmiştir. Burada bu kelimenin Türkçe olduğunu anlayabiliriz. Bu bir aksilik göstermez. Sözcük kökünde ya da hece sonunda yan yana üç ünsüz bulunmaz. Kontr kelimesi ya da sfenks kelimesi gibi sözcükleri gördüğümüzde bunların Türkçe olduğunu olmadığını anlarız. Yazılışta söz başında iki ünsüz bulunan sözcükler yabancı kelimelerdir. Kredi gibi, trafik gibi, spor gibi. Ayrıca çok heceli sözcüklerin sonunda da P harfi bulunmaz. P yalnızca tek heceli sözcüklerin sonunda bulunur. O da alıp, gönderip, koşup örneklerinde olduğu gibi zarf fiil ekinin sonunda bulunabilir. Türkçe'de sözcük ya da hece sonunda belirli ünsüz çiftleri bulunabilir. Bunlar ölçmek örneğinde olduğu gibi L, Ç, ilk örneğinde olduğu gibi L, K, alp örneğinde olduğu gibi L, P ya da sarp örneğinde olduğu gibi R, P gibi, üst örneğinde olduğu gibi S ve T gibi ünsüzlerdir ancak. Sözcük kökünde Türkçe'de ikiz ünsüz ya da uzun ünsüz yoktur. Anne, 50 gibi örneklerde olduğu gibi.
Yardımcı seslere bakalım. Doğrudan ek veya eklerin bir parçası olmamakla birlikte eklenme sırasında ortaya çıkan seslere yardımcı sesler denir Türkçe'de. Yardımcı seslerin bağlama ünlüleri ve bağlama ünsüzleri olmak üzere iki türü vardır. Bağlama ünlüsü, ünsüzle biten bir sözcüğe köken olarak ünsüzden ibaret ya da çift ünsüzle başlayan bir ekin gelmesi sonucu Türkçe'de hece sonunda bulunmayan bir ünsüz çiftinin ortaya çıkması durumunda araya giren ünlüdür. Örnekle daha net anlaşılır. Kardeş sözcüğüne birinci kişi iyelik eki getirilirken araya i sesi girer ve kelime kardeşim olur. Kelimenin kökü kardeştir. Gelen ek m birinci kişi iyelik ekidir ve i burada bir bağlama ünlüsüdür. Bağlama ünsüzü ise sözcüğün ünlü ile bitmesi, ekin ünsüzle başlaması durumunda Türkçenin ikiz ünlülerinden kaçınması nedeniyle araya giren ünsüzdür. Örneğin haklıyım sözcüğünde iki tane ı'nın yan yana gelmesinin mümkün olmadığı için Türkçe'de araya bir y yardımcı ünsüzü girmiştir. Bu örnekte gördüğümüz gibi haklıyım. Türkçenin hece yapısına bakacak olursak. Hece fiziksel veya motor tanımına göre ciğerlerden gelen havanın göğüs kaslarının kasılmasıyla bir seferde çıkardığı ses ya da seslerdir. Ünlü ile biten hecelere açık hece, ünsüz ile veya uzun ünlü ile biten hecelere ise kapalı hece adı verilir. Hecelerin herhangi bir anlam taşıması zorunluluğu yoktur. Türkçe'de 6 çeşit hece ve bir hecede ise en çok 4 ses vardır. Ses olaylarına bakacak olursak, dilin canlılık ilkesi gereğince sözcüklerde ve eklerde meydana gelen ses değişikliklerinin tümüne genel olarak ses olayları adı verilir. Ses olaylarının çeşitli sebepleri vardır. Ses olaylarından ünlülerle ilgili olanlarına bakalım. Ünlü düşmesi. Ünlü düşmesi, sözcüğü oluşturan ünlülerden birinin çeşitli seslik nedenlerle kaybolmasıdır. Bu ses olayı ünlünün düştüğü yere göre söz başında, söz içinde ya da söz sonunda olabilir. Örneğin emir kelimesi emri olabilir. Keşif kelimesi ek aldığında keşfine dönüşebilir. Isıtma kelimesi sıtmaya dönüşebilir ve söz başında ünlü düşmesi gerçekleşebilir. Yalınız kelimesi yalnıza dönmüştür. Aradaki ı harfi düşmüş ve söz içinde ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. Ünlü daralması. Daralma, benzeşme, daraltıcı ünsüzlerin etkisi gibi seslik nedenlerle geniş ünlülerin dar ünlü haline gelmesidir.
Böyük kelimesinin büyük olması, yörü kelimesinin yürü şekline gelmesi örneklerinde olduğu gibi. Ünlü türemesi. Ünlü türemesi sözcüğün özgün biçiminde bulunmayan bir ünlünün sonradan çeşitli seslik nedenlerle ortaya çıkmasıdır. Örneğin azıcık kelimesi azıcık olur. Limon kelime başında ilimon olur. Bu gibi örneklerde olduğu gibi. Ünlü genişlemesi. Genişleme ağız boşluğunun durumuna göre dar ünlülerin geniş ünlü haline gelmesidir. Ağaç kökü örneğinde olduğu gibi ağaç kökü eski Türkçe'de ıgaç biçiminden gelişmiş ve bugün ağaç olarak seslendirilmektedir. Ön damaksıllaşma. Sözcükteki art ünlülerin benzeşme yani C, Ç, Ş, J ve Y ünsüzlerinin etkisi gibi nedenlerle ön ünlülere dönüşmesidir. Yaşarmak, yeşermek ya da bıçmak, biçmek örneklerinde olduğu gibi. Ünlü yuvarlaklaşması. Yuvarlaklaşma sözcüklerdeki düz ünlülerin genellikle eski Türkçe'de bolmuş, olmuş gibi ünlü benzeşmesi ya da başka başka dillerden, örneğin Farsçadan geçmiş olan divar kelimesinin duvar haline dönüşmesi, yine mufti kelimesinin Türkçe'de müftü olması gibi B, F, P, V ünsüzlerinin yuvarlaklaştırıcı etkisi sonucu yuvarlak ünsüzlere, ünlülere dönüşmesidir. Ünlü düzleşmesi ise sözcükteki yuvarlak ünlülerin düz ünlülere dönüşmesidir. Üçün kelimesinin için haline dönüşmesi, töpö kelimesinin tepe haline dönüşmesi gibi. Ünlü birleşmesine gelecek olursak, ünlü ile biten bir sözcüğün ünlü ile başlayan bir ek alması ya da sözcük ile birleşmesi durumunda iki sözcüğün sonundaki veya ikinci sözcüğün başındaki ünlülerden birinin düşmesi olayıdır. Günlük hayatta oldukça fazla kullandığımız kahvaltı kelimesi kahve altıdan aslında oluşmuştur. Nere kelimesi ne ara kelimesinden, nasıl kelimesi ise ne asıl kelimesinden oluşmuştur. Ünlü benzeşmesi. Ünlülerde genişleme, daralma, yuvarlaklaşma, düzleşme, ön damaksıllaşma, art damaksıllaşma gibi bazı durumlarda bir hecedeki ünlülerin diğer hece veya hecelerdeki ünlüleri kendine benzetmesi yoluyla oluşan olaydır. Zeytun kelimesinin zeytine dönüşmesi gibi. Ünlü kısalması da sözcüklerdeki uzun ünlülerin kısa ünlüye dönüşmesidir. Türkçe kökenli sözcüklerde uzun ünlü yoktur. Bu nedenle Türkçe yabancı kökenli sözcüklerdeki uzun ünlüleri kısaltma eğilimindedir. Hayat kelimesi Arapçada ikinci a'nın uzatılarak okunması şeklindedir. Ancak Türkçe'de biz onu hayat şeklinde telaffuz ederiz. Hesap yine Arapçada o şekildedir. Biz onu hesap olarak kısaltırız.
Ünsüzlerle ilgili ses olaylarına gelince, ünsüz düşmesiyle başlayabiliriz. Ünsüz düşmesi, sözcüğü oluşturan ünsüzlerden birinin herhangi bir seslik nedenle veya nedensiz olarak kaybolmasıdır. Örnek olarak bolmak, o bugünkü Türkçe'de kullandığımız olmak kelimesi esasen eski Türkçe'de bolmaktır ve B harfi burada düşmüştür. Bu örneği gösterebiliriz. Ünsüz türemesi. Ünsüz türemesi sözcüğün özgün biçiminde bulunmayan bir ünsüzün sonradan çeşitli seslik nedenlerle ortaya çıkmasıdır. Örneğin örgüçün başına biz h, H sesi ekleyerek hörgüç, öyük kelimesinin başına yine H sesi ekleyerek höyük kelimesini oluşturduk. Aslan kelimesini arslan, kılıç kelimesini kılınç, yine tüfek kelimesini tüfenk gibi seslendirerek ünsüz türemeleri gerçekleştirebiliyoruz. Göçüşme. Göçüşme sözcük içindeki iki sesin yer değiştirmesidir. Ekşi, eşki, yalnız, yalnız, yanlış, yanlış ya da kirpik, kiprik örneklerinde olduğu gibi. Ötümlüleşme, çeşitli seslik nedenlerle sözcükteki ötümsüz ünsüzlerin ötümlü ünsüzlere gelmesidir. Bugün söz başında D ve G bulunan dün, gün gibi sözcükler tarihi dönemlerde T ve K ünsüzlerinin ötümlüleşmiş biçimleridir aslında. Bugün kullandığımız gel, eski Türkçe'de kel, girmek, kirmek ya da görmek, körmek şeklindedir. K'ler G'ye dönüşmüştür. Ötümsüzleşme ise yine çeşitli seslik nedenlerle sözcükteki ötümlü ünsüzlerin ötümsüz ünsüzlere gelişmesidir. Parmak kelimesinin barmaktan gelmesi gibi, yine aynı şekilde bastırma, pastırma örneklerinde olduğu gibi. Ünsüz benzeşmesi ise bir sözcükteki ünsüzlerin oluşum noktası nitelik veya nicelik bakımından bir başka sese benzemesidir. Özellikle pembe ve pembe sözcüklerinde oldukça karşılaştığımız durumlardan birisidir. Ünsüz aykırılaşması genel anlamıyla bir parçanın sistemli biçimde aynı özelliği taşıyan komşu parçanın özelliğinden kaçınması sürecidir. Attarın aktara dönüşmesi ya da muşammanın muşambaya dönüşmesi örneklerinde olduğu gibi. Ünsüz tekleşmesi, özgün söylenişlerinde veya yazılışlarında ikiz ünsüz bulunan sözcüklerin söyleyişte veya yazımda ünsüzlerinden birisinin düşmesidir. Edebiyattır aslı. Biz bugün edebiyat diyoruz ya da kolektiftir. Biz onu Türkçe'ye aktardığımızda kolektif şeklinde çeviriyoruz. Ünsüz ikizleşmesi ise sözcük kökündeki herhangi bir sesin çeşitli nedenlerle yan yana iki kez yer almasıdır. Ana kelimesinin anneye dönüşmesi gibi.
Süreksizleşme, sürekli ünsüzlerin süreksiz ünsüzlere dönüşmesidir. Azıcık örneğinde olduğu gibi azıcığı açıka dönüştürmemiz gibi. Süreklileşme ise süreksiz ünsüzlerin akıcı ya da sızıcı sürekli ünsüzlere dönüşmesidir. Öpkenin öfkeye, begin beye dönüşmesi gibi. Hece düşmesi ise sözcükte birbirinin ardından yer alan ve birbirine benzeyen veya birbiriyle özdeş olan hecelerden birinin ses ve hece tekrarlarını önlemek, vurgusuzluk gibi nedenlerle düşmesidir. Normalde başlayayım olması gereken kelimeyi başlayım şeklinde telaffuz ederiz ve yazarız. İlerile olması gereken kelimeyi de ilerle şeklinde telaffuz eder ve yazarız. Ses olaylarından sonra parçalar üstü ses birimlere değinmemiz gerekirse. Dil ses bakımından ünlüler, ünsüzler ve hecelerden, yani parçalar ile bu parçalara yüklenen bir tür müzik sayılabilecek vurgu, durak, tonlama gibi parçalar üstü ses birimi adı verilen öğelerden oluşur. Sözcüklerin bazı hecelerini, sözcük öbeklerinin bazı sözcüklerini daha baskılı, vurgulu söyleyebiliriz. Vurgunun yeri zaman zaman anlama göre değişebilir. Aynı şekilde cümleler veya sözcükler arasında kısa veya nispeten uzun süreli duraklamalar yaparız. Durakların yerinde yapılması anlamı berraklaştırır. Aynı cümleyi farklı tonlarda birbirinden farklı anlam ve işlevlerde de kullanabiliriz. Bütün bu öğeler anlam ve mesajı ile etkiler. Vurgu, herhangi bir sözcenin parçasının diğer parçalara göre daha baskılı ve güçlü biçimde söylenmesidir. Böylelikle daha baskılı söylenen parçaya önem verilmiş olur. Tonlama ise konuşma sırasında sesin perdesinin değişmesiyle oluşan melodik perdeleme ve dalgalanmadır. Bu melodik dalgalanma konuşmacının sinirli mi, sakin mi, nazik mi, şaşkın mı gibi o an içinde bulunduğu psikolojik durum hakkında bize bilgi verir. Durak ise konuşma esnasında cümleler veya sözcükler arasında verilen kısa aralıklardır. Durağın asıl işlevi konuşmada anlamın ve uyumun daha açık hale getirilmesi ve yüksek bilgi içeren içeriğin veya düşük olasılığın ifade edilmesidir sevgili gençler. Bu haftaki konumuzu böylece tamamlamış oluyoruz. Anlaşılır olmasını ümit ediyorum ve sevgiler diliyorum.